İyi günler İndirim Avcısı takipçileri, selamlar. BİM marketlere iki Eylül iki bin yirmi iki Cuma'dan itibaren gelecek ürünlerin kataloğu çıktı. Katalogdaki ürünleri sizlere tekrar derledik. Dijitsu elli beş inç Android T V altı bin üç yüz lira. kırk üç inç Android T V dört bin lira arkadaşlar. Buharlı ütü Fakir'in dört yüz elli lira. Katlanır yatak dört yüz altmış lira. Polo Smart'ın burun kıl alma favori düzeltici seksen lira. Yine Polo Smart'ın kulak temizleyicisi kırk lira. K-Smart'ın baskülü yüz kırk lira. Fakir'in saç düzleştiricisi yüz seksen lira. Starcom fırçalı saç şekillendirici ve fön yüz altmış lira. Manikür pedikür nasır sökücü cihazı Polo Smart'ın yüz on lira. Yine Polo Smart'ın elektronik tırnak bakım seti yüz on lira. Polo Smart oje kurutucu yetmiş lira. Polo Smart elektronik kaş düzeltme cihazı altmış lira. Kafa masaj aleti yirmi lira. Çift toplu masaj aleti yirmi liradan satışta. Göz masaj aleti de yirmi dört elli arkadaşlar. Güral Porselen'in on sekiz parça rölyefli porselen yemek takımı üç yüz doksan liradan satışta. Hayfer'in ışıklı kettle'ı iki yüz elli lira. Chef'in sütlüğü on dört santimlik elli liradan satışta. Yine Chef'in wok tavası yüz on lira. Lav'ın üçlü Tokyo meşrubat bardağı otuz dört elli. Paşabahçe'nin azur sürahisi elli beş liradan satışta. Paşabahçe'nin kutlu bardağı ikilisi elli liradan satışta olacak. Ortadan açılır kapaklı çöp kovası beş litrelik on dört elli. Pipetli bardak da on dört elliden satışta. Üçlü kapaklı kase seti kırk dört elli. Saba'nın sebze meyve koruyucusu yirmi liradan satışta. on iki santimlik sosluk çerezlik kase on iki elli arkadaşlar. Okyanusom'un tek fiyat soyacak çeşitleri on bir lira. Çok amaçlı kova on bir litrelik yetmiş liradan satışta. Casilda Home'un tablet mop temizlik seti seksen lira. Hobby Life'ın tek fiyat plastik ürünleri var arkadaşlar. Saklama kabı, bölmeli yuvarlak saklama kapları var. Kavanoz doldurma hunisi var. Lavabo süzgeci, yağ süt süzgeci, çerez tabağı, üçlü çerezlik, kapaklı kase, hepsinin adet fiyatı yedi yetmiş beş. New Woman laptop çantası iki yüz yirmi lira. New Woman kalemlik otuz lira. El çantası altmış lira. Makyaj çantası da seksen liradan satışta. Polo Smart'ın makyaj malzemeli ledli ayna seti yüz yetmiş beş lira arkadaşlar. Baby John'un bebek badisi yirmi lira. Tablet çantası kırk lira. Altın ilmek petek yumak yüz gramlık on altı elli. Azur yumak on altı elli. Kiraz yumak on dört elli arkadaşlar. Jülide yumak on altı elli. Pırıl yumak on iki elliden satışta. Beren yumak da on altı elli. Oyuncak evcil hayvan seti altmış beş lira. Koparmalı boyama kitabı on dört elli. altmış altı parça blok oyuncak seksen liradan satışta. Sistema kodlama kitapları adet fiyatı on üç elli. İyilik Yap serisi kitaplar on bir lira.
Çek bırak metal yarış arabası elli lira arkadaşlar. Lisanslı karma hafıza oyunu yirmi dokuz elliden satışta olacak. Lisanslı karma dört yapboz bir arada otuz iki elliden satışta olacak. Lisanslı etkinlik ve boyama kitapları da var. Adet fiyatı on dört elli. Manyetik dart otuz dört elli. Renkli altılı balon sekiz yetmiş beş arkadaşlar. Abaküslü yazı tahtası Rafadan Tayfa temalı kırk iki elli. Sürpriz yumurta da on yedi elliden satışta olacak. iki Eylül Cuma'dan itibaren BİM marketlere gelecek ürünleri sizler için derledik. Kanalıma abone olur, destek verirseniz çok mutlu olurum. Beğen butonuna tıklayıp bildirimleri açarsanız yeni videolardan haberiniz olur arkadaşlar. İlginiz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın.